Evet, Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi son bölüm hatırlarsınız bir on dokuzun gelmesiyle beraber dünyamızı yükseltmiştik, gezmiştik, etrafı keşfetmiştik ve e, küçük de bir Warden'a uğramıştık. Fakat Warden bizim içimizden geçmişti. Daha sonradan şöyle uzaktan uzaktan öldürsek de Warden'ın orayı lootlayamamıştık hatırlarsınız. Bir iki sandık lootladım tabi. Ee, şey falan aldım. Süratli gizlilik falan aldım. Ama bugün size bu antik şehrin çok basit bir şekilde e, nasıl lootlanacağını göstereceğim. Şimdi bize lazım olan şeyler sadece gece görüşü iksiri. O da hem videoda rahat gözüksün diye hem ben rahat göreyim diye tamamen fazla fazla e, iksir alıyorum. Bir de tamamen size bağlı totem gerekebilir. Ben şimdi bir etki aldım geldim. Burada baskın başlatacağım. Baskın bitireceğim sonra. Birkaç tane totem kastıktan sonra antik şehre gideceğiz ve lootlayacağız. Çok basit lootlayacağız. Hemen pat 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 lootlayıp çıkacağız. Hadi bakalım, ben biraz şu baskını bitireyim. Birazcık ölmeme totemi elde edeyim. Sonra geleyim tekrardan. Evet, birazcık zorlandık ama baskını bitirdik. Yağmur falan yağdı ya. Dünyanın en sevmediğim şeyi olabilir yağmur yağması bu oyunda. Çok ses. Gerçi yağmur seslerini kısabilirim ama. La git. dört tane ölmeme totemi oldu. Aslında beş olması gerekiyordu. Bunlarla savaşırken bir tanesi kullandım. <laughs> Ölüyordum yani. Yarım kalp. <laughs> Yarım kalple kaçıyorum. Yani durursam vuracak. Kaçarken de canımı dolduramıyorum yemek yemediğim için. Böyle bir ikileme girdik maalesef ve maalesef gitti yani, G G oldu. Neyse, her şeyimiz okey. Şimdi arkadaşlar ne diyordum? Ee, antik şehire gitmek için bir şalkır, bir şalkır değil de yani gece görüşü, kaç dakika duracaksınız orada, gece görüşü lazım. Birazcık ölmeme totemi ve mümkün olduğunca arkadaşlar, bu çok önemli. Mümkün olduğunca yanınızda bir tane boş şalkır olsun. Envanteriniz boş gitmelisiniz. Yani üstümden neyi bırakabilirim diye düşünüyorum. İki tane ölmeme totemini bırakalım. Ee, fazla ölmeme totemi üstümüze durursa gereksiz olur. Ee, şimdilik bu kadar. Meşaleyi de almamıza gerek yok. Envanterimiz mümkün olduğunca boş dursun. Şöyle bir gidelim antik şehre doğru ve yavaştan orayı lootlayacağız. Evet, en son buradaki dağdaydı. Aynen, burası olması lazım. Tam olarak burası. Şimdi hazır mıyız arkadaşlar? Bakın, bunu yapabilmeniz için hızlı olmanız lazım ve sakin kalmanız lazım. Bunu en baştan söyleyeyim ben. Sonra sıkıntı çıkmasın abi. Şimdi böyle yavaş yavaş inelim ki şöyle. Yere çakılıp ölmeyelim arkadaşlar. Şöyle. Aşağı bak, düz bak.
Evet. Evet değil. Şimdi. Evet diyelim ya da dur bakayım. Şöyle sakin uzakta bir yere konalım. Sıfır sıkıntı. Şimdi bir üç tane gece görüşünü aldım üstüme. İçtim. Attım. Şimdi arkadaşlar taktik nedir biliyor musunuz? Dikkatli olun. Ölmeme totemi her ihtimale karşı lazım olabilir. Üstüm dolu olmasını istiyorum ama biraz da kendimi garantiye <laughs> almak istiyorum. Bir stack daha fişek alalım. Biter biter. Şimdi taktik nedir biliyor musunuz? Buralarda çok rahat uçabilirsiniz ve birazcık uzaktan uçarsanız sculk blokları çok da algılamıyor sizi. Taktik şu. İndiniz şuraya, kırdınız, kaçtınız. Bu kadar basit. Geldik şuraya. Üstüm birazcık dolmuş. Shulker'lar da bunlar için. Şöyle rahat yerlere gidip aldığınız şeyleri shulker'a atın. Bakın süratli gizlilik bir daha bulmuşuz. Gayet iyi. Sonra şunu kıralım. Bir dakika, önce şunu alalım da. Şunu kıralım. Bunu sanırım lootlamışız zaten. Sonra fişeği alıyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz arkadaşlar. Sıfır sıkıntı. Bakın şurada sandık var. Hiç warden doğuyor mu doğmuyor mu? Umurunuzda olmasın arkadaşlar. Aldım bakın, burada warden doğmadı mesela. Hemen süratli yüzlük üç, bak bir tane daha buldum. Çok temiz. Tamam. Çok basit. Profesyonel ve sakin. İndik şuraya. Bakın warden doğmuyor. Topladım. Warden doğmadığına göre shulker'ımı da koyabilirim. Bunların hepsini buraya koymak için. Çok basit lootlama. Bu kadar. Başka nerede? Sandık arkadaşlar. Sandık bulun. Önemli olan sandık bulmak. Bakın şurada iki tane sandık var. Evet, Warden sesi geldi. Hemen şunları kırıyorsunuz arkadaşlar. Kaçıyorsunuz. Boş önünüze önünüz gözükmeyebilir ama boş verin. Bakın. üç tane büyülü altın elma gelmiş. Bakın inanılmaz. Geçen bölüm terbiyesiz Warden bir tane altın ençli elmamı almıştı. Onun yüzünden gitmişti. Ama işte bu. üç tane. iki sandıktan üç tane çıkardık. Yankı parçası dokuz oldu. Güzel. Bu sekiz tane yeterliydi. En azından bir tane ölmeme pusula şey neydi? Kurtarma pusulası yapmak için. Disk parçası, yeni diski yapmak için dokuz tane lazım. Ondan hala birazcık bulmamız gerekiyor. Gerisini şöyle atalım. Mesela shulker doldu mu abi? Shulker, yeni shulker çıkarın. Bu kadar basit. Burayı lootlamak bu kadar basit. Şöyle.
Other side. Güzel. Aa, other side çıkmış. Güzel. Bunu da bu da bir on sekizde yeni gelmişti. Bulamamıştım hala. Bunu da ilk defa bulmuş olduk. Tertemiz abi. Şu boş shulker üstümüze dursun bu sefer. Ve kırıyoruz. Bu sayede bütün shulker'ları alacaksınız. Ve e, hem shulker'ları kırdığınız için de etrafta şey olmayacak. E, shulker acaba bu shulker'ı boşalttım mı, bunu aldım mı, onu aldım mı derdi, mi, derdi de olmayacak. Shulker'ları kıracağınız için şey pardon sandıkları o yönden de sıkıntı olmayacak. Bakın şurada bir tane daha var. Hemen kazdım. Doğmuyor arkadaşlar. Kolay kolay doğmuyorlar zaten. Doğmuyor yani. Şöyle shulker'a atalım malzemeleri. Bakın çapa da düşürmüşüz. Bir şeyimizi atmayalım. Güzel. Hala müzik parçası dört tane daha lazım ekstradan ama daha burada bir sürü sandık vardır. Bu lootlamaya devam. Bu taktik. Taktik bu arkadaşlar. Şu arkamızı lootlamış mıyız? Evet. Burada aslında iskelet kafası da var da. Yün de alabilirsiniz. Ben arada ben yün almayı unuttum ama. Burada var. Warden doğdu arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Uzaklaşın. O kendi başına takılacak. Umurunuzda olmasın. Bir e, uzaklaşayım. Karanlık etkisi gitsin. Aynen. Biz gezmeye devam. Sandık aramaya devam. Bakın şurada sandık var. Şöyle aldım abi. Bakın bir tane daha oldu. Umurunuzda mı? Umurunuzda değil arkadaşlar. Çünkü yani ne yapabilir ki? Ya şu an ne yapabilir ki? Ben onu doğurdum ama o benim uzakta olduğum için imkanı yok, nerede olduğumu bilemez. Bu yani. Bakın şurada sandık gördüm abi. Hemen iniyorum. Hop. Kaçıyorum abi. Bu kadar. Kaçtığınız yere dikkat edin, yeterli. Bakın erken kaçarsanız etki de almıyorsunuz. Bu arada bir tane daha büyülü altın elma geldi. Ki mükemmel. Ha, Warden abi. Oğlum isterseniz de şöyle. Warden abi öldürün abi. Warden abi öldürün abi. Çok güzel. Şöyle iniyorsunuz. Bakın burada Warden doğuran şeyden yok. Çok da loot da yokmuş ama. Şöyle atalım. Shulker doldu. Hemen yeni shulker. Şunu da doldurduk. Şu yeni bir shulker alalım. Easy loot ya. Bakın çok creative'de buna çalıştım yani. Bunu başarabilir miyim diye düşündüm. Bunu denedim ve çok basit oldu. Bunu lootlamışız zaten.
Basit. Budur. Antik şehri lootlamanın olayı budur. Ama bana bakalım disk verecek mi? Daha fazla. Oo, iki tane büyük sandık daha. Hemen bunu aldım. Bunu da aldım. Kaçtım. Bırakın da olsun ya. Umurumuzda değil arkadaşlar. Umurumuzda değil değil. Bu kadar basit. Bakın. Süratli gizlilik bir daha. Disk parçası bir tane daha bulduk. Güzel. Bakın şuradaki içeriye girdi galiba. Kaybolacaklar yani. Bir, bir süre bekleyecekler ve kaybolacaklar. Bu kadar basit. Şunu bir kırayım. Bize sıkıntı çıkarmasın arkadaşlar. Gerçi bununla bir warden farmı yapardım belki de. Neyse önemli değil. Warden farmı yapacağız bu arada. Ee, hemen atalım abi her şeyimizi şöyle. Güzel. Disk parçası bir tane daha oldu. altı oldu galiba toplamda. Hala disk parçasına ihtiyacım var. Ortası tehlikeli arkadaşlar. Ortasına girin diyemeyeceğim bu taktikle. Sıkışabilirsiniz. Şu bu, bu sandık bu arada her zaman ama her zaman bir tane altın elma veriyor. Başka hiçbir şey vermiyor. Hep bundan bir tane veriyor ve tam da sandığın ortasında gördüğünüz gibi. Çok da bir olay yok. Ve burayı da keşfedecek olursak, burayı aslında ben burayı yani bilmiyorum hikayesi var mıdır ama bence Minecraft hani sonuçta hiç oynamadığınızı düşünün. Hiçbir yerden duymadığınızı düşünün ve indirdiğinizi düşünün. Bu oyunda Redstone diye bir şeyin e, yeni oyuncuya öğretiyormuş gibi bir hissiyat veriyor bu odalar bana. Bence e, güzel de şeyler var. Basit şeyler. İşte ne bileyim tam bloklar sinyali geçirirken işte saydam bloklar geçirmez falan. Burada biraz komparatörü falan öğretmeye çalışmış. Evet, bu biraz kötü oldu. Geldiğimiz yerden kaçalım. Kaçacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Başka lootlamadığım yer kaldı mı diye bir merak ediyorum da. Ama bana doğru geliyor ya. Burada bir kamp ateşi çıkıyor normalde de. Burada sandık yok. Devam edelim lootlamaya. Sandık arayalım. Burada da sandık yok. Şu kuleden almış mıyız sandığı? Evet, burada sandık var gibi. Ha, yokmuş. Şurada bir tane gördüm sanki sandık. Ya. Aynen. Şurada sandık var.
Disk parçası yok ya. Şurada diamond'ımı da alayım da. Diamond, diamond'dır arkadaşlar. Nefesini al. Gel bak buradayım. Tam bu bloktayım. Şu bloğa git. Aferin oğlum ha. Gel bu sefer bu bloktayım. Aynen. Al kokumu bakayım. Tam bu bloktayım. Arkadaşlar mal aslında mal. <laughs> Tövbe tövbe. Ama yok edebilir yani, dikkat et. Göremiyorum ki önümü şu an. Karanlık etkim geçse de bir rahatlasam. Heh, evet. Bu kadar basitti aslında. Oyunum dondu. Heh. Geri geldi. Sandık bulabilsem daha çok lootlayacağım da sandık yok daha fazla.
Murat, Orhan'ın yerine.
Hop, sandık buldum. Oha, bir sürü süratli gizlilik. iki, iki, üç, iki. Oha. Güzel. Yedek setler için iyi oldu bu. Şurada bir sandık daha mı görüyorum? Evet. Ve iki disk parçası daha. Güzel. Şunları da atalım. Bir şalkır daha. Doldu. Okey. Bayağı da sandık var arkadaşlar. Yani iyice gezin. Sandık kaçırmayın. Taktik mükemmel. <laughs> Çok basit ya. Bakın etrafta vardım da kalmıyoruz. Çünkü zamanla şey oluyorlar. Siliniyorlar zaten zamanla. Arkadaş şey yapmaya değildi. Bakın bir bir daha bulduk, süratli gizlilik. Hala sanırım şeyi fullleyemedik ya. Disk parçasını değil mi? Şunlara bir bakayım ya. O diski fulllemek istiyorum ya. beş. Burada hiç yok. üç daha sekiz. Aa, bir tane kalmış. Bu dolu. Bu dolu. Bu da dolu. Bu da dolu lan. Hepsi dolu oğlum. Bu tam dolu değilmiş, tamam. Arkadaşlar bir tane müzik diski daha bulursak benim burada işim de kalmıyor zaten daha fazla. Umarım sandık kalmıştır sağda solda bir yerlerde. Aramaya devam.
Şöyle bir etrafa bakalım bakalım. Aa, sandık. Oha, bir sürü çıktı lan. sekiz tane vardı. sekiz tane daha çıktı. Bir tane sandıktan. Okey. Buradaki işimiz bitti. Bu arada buranın tam ortası şu kafanın üstü. Buradan yukarı çıkabiliriz ama bizim yukarı çıktığımız yer başka bir yer. O yüzden nereden çıkacağım hakkında bir fikrim yok. Şuradan sanki çıkılabiliyor ya. Fişeğim bitti ya. Dur lan, bizim bulduğumuz yer bura değil miydi? Oh yeah. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Antik şehri lootlamak bu kadar basit. Şöyle son lootları da atalım. Hop. Bunu da yiyelim. Aa, buraymış lan. Burayı işaretleyelim ya. Şöyle sculk bloklarla. Evet. Nice. <laughs> Güzel. Evimize dönelim. Şöyle yankı parçalarımızı alalım. Ve müzik disklerimizi alalım. Şimdi müzik diskini şöyle yapınca yeri Samuel Aberg müzik diski çıkıyor. Müzik diski craftlamamışız galiba. Çok da önemli değil. Ben koleksiyonuma koydum bunu. Lena Reyne Pigstep'ten sonra bu. Hatta bu sürümde bir tane daha gelmişti. Other Side şey bir on sekizde. Bu değil. Bu mu? Bu da değil. Bu da değil. Bu. Şunlar bir on altı, bir on sekiz ve bir on dokuzda gelen üç yeni disk. Bunları buraya koydum. Antik kalıntı yerim aşağıda zaten. Genel olarak lootumuzda şöyle üç tane burada var. Bir tane burada var. Güzel. dört tane büyülü altın elma. Ee, şöyle yapalım. Süratli gizliliklerin hepsini bir alayım. Bayağı bir süratli gizlilik bulduk bu arada. Bunda yok. Bu var. Bu var.
Şöyle hepsini birleştirince zaten kaç tane oluyor? bir. Şimdi üç bir tane kesin var zaten. Bir dakika, başka üç var mı? Var. Şurada bir tane daha var. Şurada bir tane daha var. üç tane üç var. Daha sonra iki ile ikiyi birleştirince bir üç daha eder. iki ile şu iki tane biri birleştirince bir tane daha üç eder. Toplam beş tane üç aslında kitabımız var ama şimdi basabiliyor muydum bu arada? on iki level olmuşum. Şurada. on beş level istiyor. Hemen bir basayım. Evet, on beş level olduk. Şöyle yapalım. Şuradaki örsten süratli gizlimize pantolona basarsak şu yürüme hızımız, şurada shift hızımız. Normal shift hızı, dur. Lan elime ver. Heh. Normalde bu kadar hızlı gidiyoruz. Bunu takınca inanılmaz hızlı gidiyoruz. Bu en çok nerede güzel oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi izleyin. Build yaparken şuna bir bakın. İnanılmaz hızlı build yapacağız artık. Ve yani speed'e gerek yok. Bu arada hadi gelin bir de speed etkisi verelim kendimize. Bakalım o zaman daha mı hızlı gidiyor yoksa hala mı aynı? Tabii fenerimiz var mı etrafta bilmiyorum ama bakayım mı? Nerede lan buranın kapısı? Buradan uçan bir fener yok mu ya? Aa. Tamam, şöyle yapalım. Şuradan bir tane demir alalım. Biraz da blok alalım. Tamam, diğer yeni olan şeyi de göstereyim bu arada. Diğer lootlar zaten önemsiz lootlar arkadaşlar. Yani falan filan. Değil mi? Çok önemli bir şey yok. Yani önemli olan şeyler şunlar da şuydu ve yankı parçasıyla yapılan e, yeni pusula. dört tane mi redstone lazımdı? Ha yok, demir almamışım. Şöyle demir de alalım. Pusula yapıyoruz. Sonra bunları da yankı parçalarıyla birleştirip kurtarma pusulası yapıyoruz. Bu en son öldüğümüz yeri gösteriyor. Tam bu tarafı gösteriyor. Warden öldürmüşler en son bizi. Artık geçen gün bayağı zorlanmıştım eşyalarımı bularken, bulurken. Artık eşya bulurken zorlanmayacağız. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Bir de kendime speed vereceğim. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Şuradan hız iki veriyorum. Şimdi buraya kadar etkisi geliyor mu? Dur. E'ye basacaktım. Hız iki gelmiyor. Şimdi karşıya doğru yürüyeceğim. Shift'ten. Hız iki gidecek birazdan. Tamam. Şimdi Shift'le gidiyorum. Şu hızdayım.
Ve şimdi bu hızdayım. <laughs> Şu hıza bakın arkadaşlar. Bu ne oğlum? Oha! <laughs> Speed de ekleyince yapacağımız build'lere bak. Egg Wars, Bed Wars'ta yani Brazilian Bridge mi diyorlar buna, ne diyorlar bilmiyorum ama şu build'i kimse yapamaz, şu speed'de hızı. Bridge, köprü. Oo, bayağı iyi bu arada. Şu, şu hıza bakar mısın? <laughs> Shift'e basarak bu hız nedir abi? Şu, oha, kaç blok zıplayabiliyoruz? Dur bakayım. Bayağı blok zıplayabiliyoruz lan shift'le. Shift'li yani, düşünün arkadaşlar. Dur. üç blok zıplayabileceğiz mi bakalım. Dur ama tam ucuna gelmeden zıplamam gerekiyordu. üç blok zıplayamıyoruz ama iki blok zıplarız bence. Hua. <laughs> Yani şu olmasa hiçbir şeyiz tabi. Şimdi baksana oğlum, ucuna gidemiyorum. Hua. Evet. Güzel. Bayağı güzel bir enchant bu arada. Bu ilk yaparken özellikle bayağı bir iş görecek gibi. Bunu da bir denemiş olduk. Bugünlük bu kadar. Şöyle gidelim. Bu arada şeyi göstereyim. Bir saniye şöyle inelim sakince. Giremedik. Şöyle bir menüye döneceğiz. Twitch kanalımı biliyorsunuzdur zaten. Orada bir hardcore başladık. Gayet de güzel. Hepinizi bekliyorum. Oyunum çöktü.